Herkese merhaba. İTÜ Mimarlık Fakültesi Taşkışla yerleşkesindeyiz. Bugünkü çalışmamız kapsamında İTÜ Yayın Evi'nden basılan Cami Mimarlığını Yeniden Düşünmek, Düşlemek başlıklı kitabımızdan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Kitabımız temel çerçevede cami mimarlığı üzerine form, estetik, biçim üzerine yapılan tartışmaları birazcık daha açmak ve bu konudaki tartışmaları yeni bir soluk geliştirmeye amaçlıyor. Bu çerçevede ise Mimarlık Araştırmaları Derneği bünyesinde kolektif bir çalışmanın ürünü olarak gerçekleştirildi. Katılımcı, sosyal ve kapsayıcı bir tasarım bağlamında sosyal pratikleri hayata geçirmek üzere faaliyetler gösteren Mimarlık Araştırmaları Derneği 2021 yılında İTÜ Mimarlık Fakültesi akademisyenleri, öğrencileri ve mezunları tarafından kurulmuştur. Derneğimizde şu ana kadar cami mimarlığı üzerine atölyeler, çalışmalar, paneller düzenlemelerinin yanı sıra yakın zamanda gerçekleşen deprem felaketi sonrasındaki geçici yaşam alanları için ise yarışma düzenledik ve bu kapsamda ise çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Kitabımızın ilk bölümünde cami tasarımına yönelik kurucu kodları tartışıyoruz ve bu kapsamda cami tasarımındaki mekansal kodlar, ilişkiler nelerdir ve cami tasarımının kurucu kodları nelerdir üzerinden cami tasarımına yeniden bakmayı ve bu yöndeki öncül araştırmaları incelemeyi hedefledik. İkinci olarak ise bağlamsal ilişki çerçevesinde ise cami tasarımında göz önünde bulundurulması gereken doğal, yapay ve sosyokültürel bağlamsal ürünler nelerdir, çerçeveler nelerdir bunları tartıştık. Ve bu bağlamda ise bir bağlamsal ilişki sorunsalına yönelik önemli ölçüde çözümler üreten örnekleri de paylaşmayı arzu ettik.
Kentliye sunulan fonksiyonlar modülünde camilerimizin son dönemde kaybetmiş olduğu sosyal hayatın merkezinde olma durumunu günümüz ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak nasıl sağlayabileceğimizi inceledik. Bunun yanında tasarım sürecinde zaman zaman göz ardı edilen kullanıcı gruplarından olan kadınlar, çocuklar ve gençlerin ihtiyacı olan mekanlar nelerdir ve bu mekanların hangi kurgularla camilerde yer alması gerekir, bunları incelemeye çalıştık.
Kitabımızın malzeme seçimi bölümünde her malzemenin kendine has bir doğası olduğu ve mimarın da malzemeyi doğru bir şekilde ortaya çıkarması gerektiğini vurguladık. Ağırlıklı olarak doğal ve sürdürülebilir malzemelerin cami mimarisi üzerinde nasıl uygulandığını farklı örnekler üzerinden inceleyen bir malzeme kataloğu hazırladık. Doğal enerji bölümünde ise küresel ısınma ve iklim değişikliğinin getirmiş olduğu olumsuz etkilerden korunmak için mimaride çokça kullanılan doğal enerji ve pasif yöntemlerin cami mimarisinde nasıl kullanıldığı çeşitli enerji yöntemleriyle beraber incelenmiştir.
Kitap çalışmasının başlangıcında bir anket çalışması yaptık. Anket çalışmasının sonucunda mahremiyet meselesinin çok ciddi bir sorun olarak karşımıza çıktığını gördük. Bu modülümüzde bu sorunları şematik diyagramlarla anlatmaya çalıştık.
Bir diğer bölümümüz ise aydınlatma ve akustik. Aydınlatma disiplinine ait kavramların cami tipolojisi bağlamında yorumlanması çabası olarak bakabiliriz bu bölüme. Gerek teorik gerekse teknik açıdan camilerde kaliteli aydınlatma tasarımları oluşturulmasını hedefleyen bir takım önerilerde bulunmaya çalıştık. Bu önerileri destekleyen bir takım ilham verici projelere de yer vermeye çalıştık. Deneyim sorunları bölümünde ise daha çok camilerde karşılaşılan gündelik sorunlara odaklandık ve bu sorunlara pratik çözümlerle karşılık vermeye çalıştık. Hijyen, görsel sorunlar gibi birçok alt başlığa da yer verdik.
Herkese merhaba. İTÜ Mimarlık Fakültesi Taşkışla yerleşkesindeyiz. Bugünkü çalışmamız kapsamında İTÜ Yayın Evi'nden basılan Cami Mimarlığını Yeniden Düşünmek, Düşlemek başlıklı kitabımızdan sizlerle paylaşmak istiyoruz.